Malumunuz Akbelen Muğla'ya bağlı bir çam ormanı. Ben geçen sene oradaydım. Orada direnen köylü insanları, köylü kadınları ziyaret ettim. Çünkü bu bir kadın direnişi aynı zamanda. Orada kalan son yaşlı ve doğal çam ormanlarını Limak ve İçtaş Holding ortaklığında maden çıkarabilsinler diye katletmeye and içmiş bir iktidar tarafından yönetildiğimiz seçimin ardından iki ay geçmeden bir kez daha yüzümüze vuruldu. Akbelen ormanlarını bundan iki sene önce Beşli Çete'nin bir mensubu olan Limak ve atanamamış Beşli Çetelerden en büyük taşeronlarından İçtaş'a dediğimiz gibi maden arasınlar diye verdiler. Son iki senedir orayı zaten delik deşik ettikleri yetmiyormuş gibi, çevre köyleri yaşanılamaz hale getirdikleri yetmiyormuş gibi, dev çukurlarla ormanları katlettikleri yetmiyormuş gibi şu an geldiler ve iki yıldır direnen İkizköy'ün sınırına, Akbelen ormanlarına dayandılar. Bunu ne için yapıyorlar? Bunu iki tane şirket o toprağın altındaki madenleri çıkartabilsin ve o madenden çıkarttığı parayla e, madenle para kazanabilsin diye yapıyorlar sevgili arkadaşlar. Amaçları bu. Ve bunu yaparken kimi kullanıyorlar biliyor musunuz? Jandarmayı kullanıyorlar. Tam iki yıldır orada bir direniş sürüyor. Dediğim gibi geçen sene tanıştık biz kendileriyle. Direnen insanlar bunlar. İkizdere'nin, İkizköy'ün ve çevredeki köyde yaşayan kadınlar direniyor. İki senedir o maden şirketlerinden o ormanı koruyan ne bu ülkenin devleti, ne bu ülkenin polisi, jandarması, ne o Orman Genel Müdürlüğü, bu kadınlar savunuyor. Ve dün değil önceki gün bu kadınların üzerine sayamayacağımız kadar sayıda TOMA, onlarca jandarma büyük bir hırsla saldırıya geçtiler. Sebebi ne? Oradaki ormanı yok etmek. Oradaki ormanı yok edecekler ki altındaki sahadan bu şirketler madeni çıkartsınlar ve ceplerini biraz daha şişirsinler. Tek amaçları bu ve insanların karşısına jandarmayı dikiyorlar. Jandarma. Bu ülkenin jandarması bu ülkede ormanlarını savunmak için direnen halka saldırıya geçti. Dün insanlar yaralandı. Yaşlı başlı insanları yerlerde sürüklediler. Yedi kişiyi gözaltına aldılar. Ömrünü neredeyse bu işe vakfetmiş avukat meslektaşlarımız İsmail Hakkı Atal dahil gözaltına alındı, darp edilerek. Gaz bombasından fenalaşan yetmiş yaşında insanlar var. Hastanede şu an tedavileri devam ediyor. Bunu yapan jandarma. Bu ülkenin jandarması, tekrar söylüyorum. Ağaçları kesmek için jandarma eşliğinde oraya giren kim biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Orman Genel Müdürlüğü. Bu ülkenin Orman Genel Müdürlüğü. Ormanlarını, ağaçlarını, kuşlarını korumakla sorumlu Orman Genel Müdürlüğü jandarmanın korumasında oradaki köy halkına zulmederek ağaçları kesiyor şu anda. Akbelen'de bizim yaşadığımız iş bu şu anda arkadaşlar. Bunu yapıyorlar ve tek amaçları var bu şirketlere kar ettirebilmek. Tek amaçları var dünya, sadece Türkiye değil dünya iklim krizi yüzünden yangın yerine dönmüşken tüm dünyada ve bizde yasaklansın diye mücadele ettiğimiz üç parça kömürü çıkartıp Limak ve İçtaş holdingleri bir parça daha semirtebilmek. Tek amaçları bu bunları yaparken.